Herkese merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar demeyeceğiz. Normalde hep akşamları yayın yapıyorduk. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün e, bir değişiklik yapıp e, ay kapanışı olduğu için e, iki bin yirmi beşe seans içerisinde bir canlı yayın yapmak istedim. Katılımcı olur mu olmaz mı? Durum nedir? E, nasıl tepkiler gelecek, nasıl yorumlar gelecek? Bunu görebilmek için seans kapanmadan hem haftanın kapanışı hem ayın kapanışı, e, iki bin yirmi beşin ilk ayının kapanışı e, biraz önemli bir gün. O yüzden seans içerisinde bir canlı yayın yapmak istedim ki e, eğer talep gelirse normal hafta içlerinde seans aralarında da canlı yayın yapmaya devam edebilirim. E, ayrıyetten e, şu an yayının daha başında olduğumuz için hemen bir duyuru yapayım. Hafta sonu cumartesi ya da pazar akşamı e, sizlerle yine bir canlı yayın yapacağız. E, biraz kapsamlı can-, canlı yayın olacak ve bu sefer yaklaşık bir iki saatlik bir canlı yayın yapmayı düşünüyorum. E, neredeyse son aylarda incelediğimiz, paylaştığımız bütün hisselerin güncellemelerini yapacağız. Son durumları ne, ay kapanışları ne, haftalık kapanışları ne, R S I'da durumlar ne, ortalamaları neresinde? E, bunların hepsini tek tek inceleyeceğiz. O yüzden cumartesi ya da pazar günü yapacağımız canlı yayını mutlaka takip edin sosyal medyadan. E, daha sağlıklı takip edebilmeniz için mutlaka bildirimlerinizi açın arkadaşlar. Daha faydalı olur sizler için. E, diyerek biz seans canlı yayına başlayalım dedik. Evet, Pinkman burada, Çağlar hoş geldin, sefalar getirdin. Senle de bir canlı yayın yapalım Pinkman, ne diyorsun? Ee, İzmir buluşmasını yapamadık ama canlı yayınla bunun telafisini yapalım.
Bir uygun zaman belirleyelim. Evet, birazdan, hatta hiç birazdan değil, direkt ben şeylere başlayayım. Analizlere başlayayım. Ama öncesinde bir duyuru, uyarı yapmam gerekiyor. Bu videoda yer alan veriler, yorumlar, e, analizler kesin yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Sadece bilgilendirmek amaçlı, eğitim amaçlı sizlerle paylaşıyoruz. Ayrıyeten bu tür canlı yayınların devamını istiyorsanız mutlaka Twitter'dan veya YouTube'dan beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı da unutmayalım diyerek yayınımıza başlayalım. Öncelikle BİST yüz dolar bazlı grafikten analizlere başlayalım. BİST yüz dolar bazlı grafik haftalık periyottayız şu an. Ee, herhangi bir ekstrem gelişme yok arkadaşlar. Halen daha yatay seyrediyoruz. Son haftalarda gördüğünüz gibi e, iki yüz seksen ile iki yüz yetmiş iki arasında yatay seyirler devam ediyor. E, o yüzden herhangi bir ekstrem gelişme yok. Burada takip etmemiz gereken ilk seviye iki yüz yetmiş iki dolar seviyesi arkadaşlar. Bu iki yüz yetmiş iki doları mutlaka takip etmemiz gerekiyor. Bir de geçtiğimiz iki bin yirmi üç Eylül ayından gelen bir e, direncimiz var. O dirence takıldık Aralık ayında. Maalesef onu geçemedik. Orada iki yüz doksan dolar seviyesine tekabül ediyor arkadaşlar. Herhangi bir gelişme, ekstrem bir durum olmadığı için büyük görüntüde e, çok fazla konuşmaya gerek yok. Önümüzdeki dönemlerde bir ani hareket gerçekleşirse, destek veya direnç bölgelerine gelirse veya bir kırılım olursa o zaman sizlerle bunları paylaşırım. Bir sonraki grafiği e, banka endeksinin dolar bazlı grafiğini seçtim arkadaşlar. Birçok endeksimiz var. Birçok benim de takip ettiğim, özellikle ilgilendiğim endeksler de var. E, hatta portföyüme eklediğim yeni endeksler, yeni sektörler oldu arkadaşlar. Onları da yine önümüzdeki canlı yayınlarda duyurularını yaparım. Biraz hızlı hızlı konuşuyorum çünkü seans sonuna yaklaşıyoruz. E, herkesin çok fazla zamanı almak istemiyorum. Benim de kendi işlerim var. Onları da halletmek istiyorum ki şu an zaten e, spor salonunun kafe bölümündeyim. E, salona girecektim normalde. İşte seans kapanışı, haftalık kapanış, aylık kapanış olduğu için hemen kafede bilgisayarı, kamerayı, mikrofonu falan ayarladım. E, biliyorsunuz borsacı hazır gezer. E, nerede çantam? Çanta şurada. Laptop çantasıyla hazır gezer. Her halükarda ne olur ne olmaz diye. E, o şekilde bir canlı yayın yapmak istedim sizlerle. Şu an banka endeksini inceliyoruz. Banka endeksi dolar bazlı ve haftalık periyotta beyaz trend çok ama çok önemli arkadaşlar. Çok sağlıklı, çok güzel çalışıyor. Ee, beyaz trendimiz, desteğimiz daha doğrusu dört yüz dolar seviyesine tekabül ediyor arkadaşlar. Yani banka endeksi, banka sektörü, elimizde banka varsa, banka sektörünü inceliyorsak, ilgileniyorsak dört yüz dolar seviyesini takip etmemiz gerekiyor. dört yüz doların üzerinde durduğu sürece banka endeksinde, banka sektöründe herhangi bir problem yok arkadaşlar.
O yüzden burada ekstrem bir şekilde kafamızı karıştırmaya, yormaya gerek yok. dört yüz dolar benim için bankada önemli seviye. dört yüz doları takip ederim. Oturur arkama yaslanırım. Endekslerde durum bu şekilde. Bir de diğer hisselere geçelim. Büyük hisselere geçelim. Burada da Türk Hava Yolları karşımıza çıkıyor. Dolar bazlı grafikte arkadaşlar. Aylık periyodu açtığımızda dolar bazlı da e, Ağustos ayından gelen süre içerisinde en yüksek kapanışı yapıyoruz arkadaşlar. Ve yüzde onluk dolar bazlı bir yükseliş var. Ocak ayı içerisinde gayet güzel performans sergiledi. Endekse nazaran neredeyse dokuz katlık bir yükseliş, neredeyse on katlık bir yükselişten söz ediyoruz. Ee, ki endeksi tut- tutabilen hisselerden biri oldu Türk Hava Yolları ve aylık kapanışı gayet başarılı arkadaşlar. Sağlam bir mumla kapatıyoruz. Ee, onun dışında dediğim gibi Ağustos ayından gelen en yüksek seviyede kapanışı gerçekleştiriyoruz. Günlük periyoda baktığımızda, günlük periyoda baktığımızda zirveden gelen alçalan trend direncinin kırıldığını, belli bir müddet oyalandığını ve daha sonrasında artık tepkilerin gerçekleştiğini görüyoruz ki Aralık ayında son aylarda yaptığı zirvenin de üzerine geçtik artık fark ettiyseniz. Bakın şunu aşağı indireyim hatta. Bir önceki tepenin üzerindeyiz artık. Eğer burada tutunmayı başarırsak, yani sekiz yetmiş beş dolar üzerinde Türk Hava Yolları tutunmayı başarırsa pozitif olarak ayrışabilir ki aynı senaryo, yani pozitif senaryo Pegasus'ta da var arkadaşlar. Onun analizini artık hafta sonu yaparız. E, bu arada yorumları okuyamıyorum arkadaşlar. Diğer ekranlarım yok. Ofiste değilim şu an dediğim gibi. Yorumları şu an okuyamıyorum. Birkaç analiz, bir tane daha analiz yapayım. Daha sonra yorumlara bakacağım. Bu arada sizler de videoyu, canlı yayını beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Türk Hava Yolları'na baktıktan sonra Vestel analizine geldik. Vestel dolar bazlı grafikte e, bildiğiniz üzere geçtiğimiz aylarda bir yetmiş dolar seviyesinde paylaştığımız Vestel iki dolar, neredeyse iki yirmi dolar, iki dolar on sente kadar yükseliş sergiledi. Bayağı güzel performans sergiledi. Fakat daha sonrasında maalesef satış yedi. Ee, burada yatırımcıların veya takipçilerimizin, kursiyerlerimizin dikkat etmesi gereken konu şu. Yaptığımız analizlerin bazıları uzun vadeli oluyor arkadaşlar. Uzun vadeli olduğu için iki haftada, iki günde, iki ayda gerçekleşebilecek bir unsur değil. Bu yüzden uzun vadeli analiz uzun vadeli yatırım demektir. Ben Vestel'i haftalar öncesinde, aylar öncesinde paylaştığımda on yıllık, on beş yıllık, yirmi yıllık analizler paylaştım. Yani son on yılı, son beş yılı, son yirmi yılı incelediğimiz analizler olduğu için bunlar haliyle uzun vadeli ve bunun yanında sadece teknik analiz değil, temeli de birleştirdik. Marka değerini de birleştirdik, piyasa değerini de birleştirdik ve bunu e, neredeyse ilk ondaki marka değerini inceleyerek sizlerle paylaşmıştım. O yüzden Vestel uzun vadeli arkadaşlar. Ben halen daha Vestel'e güveniyorum ki grafik de bunu destekliyor. Hem de dolar bazlı haftalık periyotta. Ee, burada destek bölgemiz yaklaşık olarak bir dolar altmış sent, bir nokta altmış dolar bölgesi e, Vestel'de dolar bazlı destek bölgemiz. Burayı kırmadığı sürece teknik anlamda devam. Temel anlamda zaten devam. Marka değeri anlamda zaten zaten devam. E, o yüzden e, çok ekstrem bir şekilde konuşulacak bir durum yok arkadaşlar. Dediğim gibi maalesef bazılarımız biraz sabırsız. E, aldığı hissenin hemen tavan tavan gitmesini, yükselmesini, uçmasını istiyor. Veya bazı arkadaşlarımız da zamansallık anlamında yanlış zamanda değerlendiriyorlar. Yani benim aylar öncesinde paylaştığım bir yetmiş dolarda paylaştığım e, hisseyi gidip iki yirmide, üç dolarda, atıyorum beş dolarda gidip alıyor. Geç gördüğü için, sanki yeni paylaşmışım gibi gördüğü için sonradan yapıyor ki bu arada şunu net uyarı yapayım. Ben asla al, sat, tut tavsiyesinde bulunmuyorum. Yani bu benim en büyük prensiplerimden biri arkadaşlar. Burada sizlere en büyük amacımız eğitim, bilgi amaçlamak, bir bakış açısı, genişlik kazandırmak. Umarım bunu da başarabiliyoruzdur diye umuyorum yani. Başka e, söyleyecek çok ekstrem bir şeyimiz yok. Şimdi yorumlara biraz bakmak istiyorum. Evet, yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. E, ulaştırma endeksine bakar mısınız T O sektörüne? Hemen bakalım. Pinkman ricasıyla. Evet, ulaştırma endeksi zaten yine takibinde olan ve grafiğini paylaştığımız, pardon, grafiğin analizini yaptığımız bir endeks. Burada beyaz direnci, orta vadeli beyaz direnci kırdığını görüyoruz ve zirve olan, şöyle tam çizim yapalım. Zirve olan şu iki direnci de, yatay direnci de bugün itibariyle, ki daha önceki günlerde de kırdığını varsayabiliriz. Artık direncin üzerinde fiyatlamalar gerçekleşiyor ulaştırma endeksinde. Bu da gayet olumlu. Az önce de zaten bahsettim. Pegasus'ta da pozitif sinyaller var. Diğer e, ulaştırma sektöründe endeksinde olan hisseleri çok incelemeye fırsatım olmadı. Onları da inceleyip sizlerle hafta sonu paylaşabilirim. Ama e, ulaştırma endeksi de Türk Hava Yolları'nın pozitifliğini ve Pegasus'un pozitifliğini destekliyor. Bunu da e, Pinkman sayesinde sizlerle paylaşma fırsatı bulduk. Evet, Temettücü Turgay yayınımıza katılmış. Hoş geldin, sefalar getirdin. Senle de bir yayın, ortak yayın. Ben her bulduğumu hemen yayına <laughs> çekmeye çalışıyorum. Bir artık e, arkadaşlar talep olur mu bilmiyorum ama e, konuklu yayın artık yapmayı düşünüyorum. Haftada bir gibi. Önem verdiğimiz, e, bilgisine değer verdiğimiz, saygı duyduğumuz e, üstadlarımızı e, yayına alıp konuk olarak merak edilen soruları, borsa, piyasa hakkındaki görüşlerini e, öğrenebileceğimiz ortak yayınlar, konuklu yayınlar yapmayı düşünüyorum. Daha öncesinde denemeler yaptık. E, eğer sizlerden de talep gelirse bu tür yayınları yapabiliriz. Evet, bir arkadaşımız e, aracı kurum endeksi ismen bakar mısınız demiş. Yani ismini aracı kuruma çok fazla bakmaya gerek yok açıkçası. Yani genel olarak aracı kurum endeksi gayet başarılı. Son aylarda da en yüksek performansı sergileyen sektörlerden biri oldu. Ee, ve ben halen daha pozitif ve halen daha fiyatlanmadığını ve aracı kurumlar içerisinde halen daha aracı kurum endeksine yetişemeyen, o yükselişi yapamayan birkaç hissenin olduğunu biliyorum. O yüzden sizlere tavsiyem mutlaka araştırın. O bölümü araştırın. Evet, yeni gelen arkadaşımız tekrardan hoş geldiniz. on üç dakikada iki bin sekiz yüz kişiye ulaştık. Umarım güzel. Yani şu anda da güneş vuruyor, gözlerim biraz yanmaya başladı. Gözlüğü de almadık yanımıza. Evet, iyi yayınlar hocam, emeklerine sağlık demiş. Teşekkür ederiz. Nusret katılmış yayınımıza. Kendisi benim kursiyerim. Evet, bir telefon çalıyor. Kim arıyor? Eşim arıyor. Sevgili eşim, bir saniye. Kamera kaydı. Hı, tamam, eşimizi yazdık. Evet, diğer analizlere devam edelim. En son Vestel'i yapmıştık. Şimdi Tüpraş'a bakalım. Bir mesaj geldi. <laughs> Evet, Tüpraş zaten geçtiğimiz günlerde de e, T L bazlı, Tüpraş'ta T L bazlı grafiği paylaşmıştım arkadaşlar. yüzde otuz dokuz T L yüz kırk bir T L arasında önemli bir destek seviyemiz var. Zaten hepsini yuvarlak içerisine aldım, belirttim. E, gayet de güzel çalışıyor, başarılı. E, burada Tüpraş'ta dikkat edilmesi gereken unsur yüz otuz dokuz T L yüz kırk bir T L destek bölgesi. Şu, şu çizdiğimiz yatay destek arkadaşlar. Bu desteği mutlaka takip etmemiz gerekiyor. Onun yanı sıra R S I'da yine onu da paylaşmıştım sizlerle. Haftalık periyot muydu, aylık periyot muydu tam hatırlamıyorum. Güzel bir pozitif uyumsuzluk vardı arkadaşlar. Şöyle günlük periyot açalım. Evet, günlük periyotta şurada gördüğümüz üzere veya göreceğimiz üzere bir pozitif uyumsuzluk senaryosu var arkadaşlar. O yüzden Tüpraş'ta çok E, kurcalamaya gerek olmayacak bir analizi var. Grafiği var. yüz otuz dokuz T L dip destek bölgesi. yüz otuz dokuz T L üzerinde kaldığı sürece korkulacak, sürekli bakacak herhangi bir olay yok. Burayı takip etmekte fayda var diyelim. Emlak konut gayrimenkul. Burada güzel gelişmeler var. Yine bunu da sizlerle paylaşmıştım. Haftalık periyotta bugünkü kapanış ile birlikte üç hafta direncin üzerinde kapanış yapmayı başaracak. Eğer kapanış böyle gelirse, son bir buçuk saat içerisinde bir kırılma olmazsa, üç hafta direncin üzerinde kapanış yapmayı başarması gayet olumlu. Ve bu denli hareket gerçekleşirse desteklerde de onaylarda da yükselişler devam edecek zamansallıktan dolayı. O yüzden bu trendi, bu analizi e, takip edebiliriz emlak konutta. Halen de pozitif devam ediyor. E, bu arada e, daha önce Marbaş grubumuza özel yapmış olduğumuz canlı yayında, son yaptığım canlı yayında e, bazı beğendiğim, ilgilendiğim e, sektörlerden, endekslerden bahsetmiştim. Onlardan biraz bahsedeyim. E, halen daha gayrimenkul sektörünün, gayrimenkul bu arada sadece G Y O değil, gayrimenkulden kastımız çimento da işin içerisine giriyor, inşaat da işin içerisine giriyor. Taş toprak endeksi ve gayrimenkul endeksi diye e, geniş hale getirelim. Gayrimenkul endeksi, gayrimenkul hisseleri, çimento hisseleri, e, inşaat sektörü, bunların halen daha fiyatlanmadığını, e, halen daha potansiyeli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu benim kendi düşüncem bu arada. E, halen daha bence yeni gelişmelerin e, bu sektörlere fayda sağlayacağını düşünüyorum. E, onun dışında enerji sektörü, enerji sektörünün yavaş yavaş toparlanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Demir çelik sektörü mutlaka e, bence iki tane mutlaka portföyde bir tane olmazsa olmaz sağlam şirket, bir tane de potansiyeli olabilecek çok hafif riskli bir e, şirket düşünülebilir. E, onun dışında bilişim, teknoloji, yazılım beğendiğim sektörler içerisinde. Burada da güzel, yani bu sektörlerin içerisinde grafiği ve temel anlamda sağlam ve ucuz olan e, birkaç hisse var, şirket var. Bunları Marbaş grubumuza özel paylaşacağım zaten ama genel hatlarıyla sizlere bilgi vermek açısından bunlardan da bahsettim. Bunların detaylarını sadece Marbaş özel grubumuzda paylaşacağız. Ama yine de ufak çaplı bilgileri sizlere hafta sonu yapacağımız canlı yayınlarda e, göstermeye çalışacağım. E, aracı kurum zaten benim e, biliyor az buçuk beni takip ediyorsanız aracı kurum ile ilgili ne kadar e, pozitif olduğumu bilirsiniz. Çok uzun vadeli. E, şimdilik canlı yayınımızı burada sonlandıralım. E, üç bin dört yüz üç bin beş yüz civarlarına geldik. Umarım güzel bir yayın olmuştur. E, Eğer dediğim gibi bu tür yayınların devamının gelmesini istiyorsanız konuklu bir şekilde e, mutlaka beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. E, tekrar bir uyarıda bulunalım. Bu videoda yer alan veriler, analizler, yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Sadece bilgilendirme amaçlı, eğitim amaçlı sizlerle paylaşıyoruz. Önemli olan balık vermek değil, balığın nasıl tutulacağını bilmek. E, elimden geldiğince bunu sizlere yapmaya çalışıyorum. Umarım güzel bir yayın olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.